Gebelikte sigara içmek neden sakıncalı? Aslında sigara içmek başlı başına bir sakınca, bunu biliyoruz. Sigaranın da damarlarda hasar yaptığını biliyoruz. Gebelikte bebek rahmin içinde ve bebeği besleyen şey plazenta. Plazenta aslında koca bir damar yumağı ve küçük ince damarlarla rahme bağlanıyor. Oradan annenin kanını bebeğe taşıyor. Eğer anne de sigara içimine bağlı bir damarsal hastalık varsa o zaman bebeğin beslenmesi bozulabiliyor. Bu sadece gebelikte sigara içmek değil, gebelik öncesinde içilen sigaranın da buna zararı var. Ve gebelik sürecinde de devam eden sigara içimi o damarlarda bozulma yaparaktan bebeğin beslenmemesine, yeterli oksijen almamasına ve buna bağlı haftasına göre gelişememesine, daha küçük kalmasına, suyunun daha az olmasına yol açabiliyor. Bu mekanizmayı söylerken sigaradaki sayısız kimyasal ve toksini, o toksinlerin bebeğe vereceği zararı tabii ki bilhare konuşmak gerekir.